Bu adada, güzel adada hep eğlence var.
Mike Lu
Yüksek ağaçlar göğe uzanırlar, sınırları yoktur bu adanın. Müzik hiç susmaz, eğlence durmaz, sınırları yoktur bu adanın.
Biz Halkız.
Ben bu güzel adanın gelecek valisiyim. Ve benim en önemli görevim herkesin neşe içinde yüzmesidir. Her gün.
Hey, neler oluyor?
Bir kutlamamız var hayatım. Wendell yirmi üçüncü dönem vali oluyor.
Wendell bir kere daha mı vali olacak? Seçimden hiç haberim yoktu.
Ne, ne seçim mi? Yoksa geldiğin ülkede en sevdiğin iştah açıcı mı bu?
Hayır. Bu vali görevinde olan bütün adamların aynı şeyin peşinde olmaları demektir. Yani başkanlık, başkan yardımcılığı, bunun gibi sen kimi istiyorsan ona oy verirsin. En fazla oyu alan kişi kazanır.
Boşa vakit kaybı gibi geldi bana. İnsanların avlanmaya kalmaz vakti sonra.
Bunun yanı sıra babam eskiden ve gelecekte hep vali olarak kalacak, öyle değil mi?
İyi ama demokrasi yok mu?
Ne garip bir kelime bu kelimeyi ilk defa duyuyorum.
Demokrasi mi
O dediğin şey de ne?
Demokrasi ne demek?
Demokrasi herkese eşit konuşma hakkı verir. Hiç kimse dinlemez ama olsun. Eğer zenginsen senin daha çok eşit konuşma hakkın olur. Çünkü bir kanal kiralayıp tüm ülkeye seslenebilirsin. Elbette izleyen olmaz. Halk daha çok pembe dizileri seyreder ama eğer adayları dinlersen zaten birbirlerine benzeyen ve verdikleri sözleri tutmayacak insanları görmüş olurlar. Önemli bir nokta çoğu insanın oy vermemesidir. Çünkü onlar hür bir ülkede yaşarlar ve oy verme zorunlulukları yoktur.
Yaşasın, mükemmel. Ben demokrasiye oy veriyorum çocuklar.
Evet, hadi biz de bir seçim yapalım millet.
Ee, ben oy pusulalarını hazırlarım. Çok güzel olur.
Aa, çocuklar.
Bence bir pusula hazırlayalım.
Aa, çocuklar, eğer bir seçim yapmak istiyorsanız bir adayınız daha olmalı.
Ne dersiniz?
Birisi çıkıp Wendell'a karşı olduğunu söylemeli.
Evet, evet tabii elbette.
Aa.
İyi ama kim olacak?
İşte şimdi biraz karıştı işler.
Ya buldum buldum tamam. Mike'a ne dersiniz? Nasıl olur?
Çok iyi buldun doğrusu.
Ben mi? Yo, hayır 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 olmaz. Ben bunu yapamam.
İyi ama neden? Sen seçim işlemini biliyorsun.
Zaten eskisi kadar can sıkıcı da değilsin.
Seni yenmek kolay.
İyi ama ben... Şey...
Ah lütfen, lütfen yapmalısın. Bu ada seni istiyor.
Mike vali olmalı.
Evet, yaşasın. <laughs> Bu adanın valisi olarak görevim adada bulunan bütün Hindistan cevizlerini saymaktır. İster ağaçta olsun ister yerde. Ya da düşerken. İşte bu işleri karıştırır çünkü düştükleri zaman onları başka bir listeye almamız gerekir. İşte şimdi öncelikle ağaçta duran Hindistan cevizlerini saymaya başlıyorum.
Halkı nasıl gaza getiriyor gördün mü?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir milyon yüz dokuz bin yedi yüz elli iki ve bir milyon dokuz bin yedi yüz elli üç. Sağ olun. <laughs>
Bana oy verin, konuşmalarım kısa olacak.
Zavallı Mike, içimizden ona oy veren bir kişi bile çıkmayacak.
Şey, belki ben veririm.
Ah evet, beni sayın.
Ben de.
Eğer ben oy vermeye karar verirsem oyumu o kız için kullanabilirim.
Hepiniz Mike'a mı oy vereceksiniz?
Neden olmasın?
Evet, ben ona vereceğim.
Lanetlendik. Eğer babam bu seçimi kaybedecek olursa ben bir daha prenses olamam ve bu durumda yaşam sonsuza dek sona erecek demektir. Derhal bir şeyler yapmazsan bu seçimi kaybedeceğin gün gibi ortada. Herkes oyunu Mike'a verecek ve biz buz gibi açıkta kalacağız. Anlasana.
Ha, benim tatlı küçük yaramazım, sen kendini boş yere üzüyorsun. Bir hiç uğruna. Ben hep vali oldum. Bundan böyle de vali olarak kalacağım. Anlamsız bir seçim bu gerçeği değiştiremez, değil mi?
Pekala, tamam. Eğer sen kendi işini kurtaramazsan ben kurtarırım. Ben bu seçim kampanyasının her noktasına el koyuyorum.
Mike'a oy verin. Mike sizin seçiminiz.
İşte size bir el ilanı ve sana ve sana ve sana. Vay canına, daha yeni başladık ve şimdiden altı tane ilan dağıttım ha? Buna yedi diyelim.
Geriye yalnızca iki yüz altmış dört tane kaldı.
Pekala millet, dinleyin. Babama oy verin, yoksa bu fili lahanayla besleyip ön bahçenize bağlarım. Bunu bilmiş olun. Ne şirin minyatür afişler.
Aa!
Bedava bir öğüt ister misin? Vazgeç!
Aa! Yetti artık. Çamur atmak en adi hakarettir ve bu savaş demektir prenses. Al bakalım. Bana oy verin. Oy vermeyi unutmayın.
Ah,
Şuna bak, ne şirin.
Ne kadar dokunaklı.
ne kadar şirin değil mi?
Ne yazık ki ülkem için verebileceğim sadece bir tane yüzüm var.
Eğer vali olarak seçilirsem bu odayı yirmi birinci yüzyıla taşıyacağıma söz veririm. Ya da on dokuzuncu yüzyıla.
Babam her çaydanlık için bir örtü sözü veriyor.
Ben daha fazla tabak çanak veriyorum.
Bu odayı yeniden inşa etme sözü veriyor.
Ben size sokak lambaları, hatta sokak vaat ediyorum.
Babam otoban sözü veriyor.
Parasız yol. Oo!
Demokrasi iş başında. Çok etkileyici canım.
Bildiğiniz gibi ben her zaman sanatın büyük destekçisi olmuştum. Boyama, çizim, yapıştırma hepsini yaptım. Eğer seçilecek olursam sanat için kaynak bulmaya söz veririm. Bitirmeye çalıştığım Joshua Wendell çayır çimen heykeline para bulurum.
Ah, bana bir binlik bulabilir misin?
Şey, ben buna söz veremem ama mutlaka denerim.
Ah, beni çok mutlu edersin. Evet, şimdi vali bayan güzel bir kase çorba içmeye ne dersin?
Aa, hayır derim.
<laughs> Bir düzine vakumlu ok mu dedim? Aslında iki düzine demek istemiştim.
İyi ama tek bir av varken o kadar çok ok benim ne işime yarayacak söyler misin?
On tane av hayvanına ne dersin? Ya da bir sürüye. Eğer babama oy verirsen gözünün görebildiği kadar yeni bir sürü av hayvanıyla dolduracağım.
Gözümün görebildiği kadar yer mi?
Ayrıca kazanacak olursam herkesin bir çivili yatağı olması için çabalayacağım. Eğer onlar isterse.
Bu çok saçma işte. Elbette herkes isteyecektir.
Hey, burayı temizleyemezsin.
Burası özgür bir ada. Nereye istersem orayı temizlerim.
Ben de öyle. Yabancıların mağaraları temizlemelerine karşı kanunlarımız var.
Hayır yok işte.
Evet var. Yoksa da babam seçilir seçilmez bir tane yapacağız.
Durun! İkinizin de derhal bu mağaradan gitmenizi istiyorum. Beni duydunuz mu?
Ama toz almalıyım.
O benim tozum ve sen onu benden alamazsın. Şimdi çık dışarı.
Pekala. Ama sakın unutma, babama oy ver. Yoksa amanı bir daha göremeyeceksin. Sana yeni bir laboratuvardan bahsediyorum. Isıtıcılar, kazanlar, etrafta köpük çıkaran aletlerden yani.
Ben eski laboratuvarımı çok seviyorum.
Hah, o zaman çeki düzen veririz. Beyaz duvardan, mavi çizgili perdelerden ve rahat koltuklardan bahsediyorum. Babamı vali seçin, yaşantınızı daha güzel yapar. Nietzsche ha, her neyse.
Endişelenme benim küçük bal kabağım. Herkes benim bu işe uygun olduğumu biliyor. Uh. İki isim. İnsan nasıl karar verebilir ki?
Tamam, vakit doldu. Sandıkların artık kapandığını resmen açıklıyorum.
Şimdi bu güzel adanın valisi olarak oyları sayma görevi bana düşüyor. <laughs> Bir, iki, bir. Hayır, onu saymıştım. Hepiniz bana bakarken oyları nasıl sayabilirim? Lütfen arkanızı dönün. Lütfen. Teşekkür ederim. Üç, dört, beş, sekiz, hayır. Üç, dört, altı, hayır. Dört, beş, altı, yedi. Tamam oldu. Yedi başardım. Evet, yedi oy. Hepsi sayıldı. Ve şimdi ara vermeden sonuçlara geçiyoruz. Hurra! Mike altı, Wendell bir.
Yaşasın!
<laughs> Kazandım mı?
Hayır. Ayrıca sen kendine bile oy vermemişsin.
Ama ben vermedim. Bana çok yanlış geldi.
Acınacak haldesin.
Aa şey, istersen biraz daraltabilirim. Ya da sen büyüyüp içini doldur.
Ben bunu giyemem. Burada büyük bir tarih yatıyor. Ayrıca bu ceket çok kalın. Nefes bile alamıyorum.
Vali olmayı sen istedin ama.
İlk günden seni rahatsız etmek istemezdik tatlım ama kampanya süresince verdiğin sözler vardı, onun için geldik.
Hani şu benim av var ya, onun için yirmi otuz tane tuzak kurayım. Böylece onu kesin yakalarım diyorum.
Benim de heykelle ilgili parlak fikirlerim var.
Surat asmayı keser misin artık? Bunu da atlatırız. Hiç kuşkun olmasın. Kendime başka bir iş bulurum artık. Elbette tek bildiğim iş vali olmaktı. Belki bir şeyler toplamaya başlarım. Hani yaprak ya da deniz kabukları filan işte. Deniz kabuklarını hep beğenmişimdir zaten.
Çivili yatağımı istiyorum.
Ay izninizle ama sanırım sıra Marjorie ile bende. Şimdi daha önce de belirttiğim gibi otuzdan fazla olsun istemiyorum ama aslında yirmi beş tane olabilir.
Sonra aklıma geldi. Neden bütün aileyi bu esere katmayayım dedim.
Çok fazla olmasın çünkü bu
Bir
Düşünsenize, bütün
ada hepsini
gerçeği bilmelisin.
çayır çimen
kaldırmaz.
İnsan hazine
sularının içinden tek bir
Ekolojik
rezervinin iki dolmuş,
eser ortaya
dengeye çok dikkat etmemiz
iki yirmi,
çıkarmak çok iyi bir
gerektiğini
yarısı yenmiş
fikir.
biliyorsunuz
Onun
Hindistan cevizinden
arkadaşlar. Niye
için de heykel
ibarettir.
bu konuda inatçısınız anlamıyorum.
kullanmak iyi olurdu. E belki de granit olur değil mi?
Adamızın durumu malum.
Ya da mermer ya da ne bileyim lüle taşı.
Yani bu kadar alan varken...
Uzun uzun düşündükten sonra vali olarak çuvalladığıma karar verdim. Ve burada sayamadığım bunun gibi daha birçok sebepten dolayı işimi o kalın ceketi ve çirkin peruğu Wendell'a devretmenin doğru olacağı kararına vardım. Böylece vali olarak ilk işim istifa etmektir.
Ay dilim tutuldu. İşte bu yüzden bir şarkının tam sırası bence. Ben ilerideki valinizim. Parlaktır benim işim. O çirkin peruğu giymektir işim. Herkesi memnun görmektir çözüm. Hem de bugün.
Şarkıyı ben yazdım.
Ama bu işi bırakma sakın.